Değerli öğrenciler, birinci sınıf Türkçe konusu olan özel adları bugün işleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Özel adlar daha önce büyük harfle yazılır diye, büyük harfle başlar diye söylemiştik. Cümlenin neresinde olduğu fark etmeksizin başında, sonunda, ortasında. Peki nedir bu özel isimler? Kısaca şunu söyleyebilirim. Bir olgunun, bir nesnenin, bir varlığın, bir canlının, bir eşyanın ona özel olan adıdır. Yani onu niteleyen, onu söyleyen, onu gösteren isim demektir. Geneli değil, özeli anlatan isim anlamına gelir. Şimdi madde madde işleyeceğiz, daha iyi anlayacaksınız. Örneğin insan adları ve soyadları. Emrah Demir, Kemal, Atatürk, Ali gibi isimler, kişi adları ve soyadları özel isimdir. Ülke ve şehir adları ikinci maddemiz. Türkiye, Çin, bakın ülke isimleri, İstanbul, Isparta gibi şehir isimleri de özel isimdir. Deniz, ırmak, göl, dağ isimleri üçüncü maddemiz. Bunlar da özel isimdir. Akdeniz, Van Gölü, Davraz Dağı, Kızılırmak. Dördüncü maddemiz mahalle, cadde, sokak isimleri. Adresimizi söylerken kullanıyoruz bunları. Örneğin Bengiler Mahallesi özel isimdir. Manolya Sokağı özel isimdir. Beşinci maddemiz dil ve din isimleri. Türkçe. Bunu İngilizce, Fransızca olarak örnekler arttırabiliriz. Özel isimdir. İslamiyet, din ismi bakın. Hristiyanlık da öyle. Özel isimdir. Altıncı maddemiz hayvanlara verilen isimler. Minnoş, Karabaş örneğini yazmışım. Bakın burası çok önemli. Kedi, köpek, kuş değil. Bunlar özel isim değil. Onlara verilen isimler, bizim verdiğimiz isimler özel isimdir. Minnoş, Karabaş gibi. Genelde sorularda buradan çıkar. Şunu da ekleyebilirim. Bu örnekler birinci sınıf seviyesine uygun olarak hazırlandı. Arttırabiliriz örnekleri. Kurum isimleri, belediye isimleri, bunlar da özel isimdir. Gazete, dergi isimleri, kitap isimleri, bunlar da özel isimdir. Ama şimdilik bizim bunları bilmemiz yeterli olacaktır. Görüşmek dileğiyle.